Bir pislesin bakalım be. Bana değil oğlum, dişe gideceğim. Yanına varmadı, dur bakalım bir bak. Bence kızan ya. Gel. Aynada kendini gördü, gel. Destan gel. Gel bakayım gel. Gel dişinin yanına doğru gel gel.
Gel buraya gel. Gel artık sen şunu çekelim.
Gel tutalım da. Böyle olmayacak.
Gel artık.
Evet arkadaşlar. Destan babayla Ares'in kızı Marla dişimizi eşledik. Nasip olursa birinci çekilişi 2-3 gün sonra bir daha çekeceğiz. Bunlardan çıkacak olan eniklere çok umutluyuz. Çok kalın enikler çıkacağına eminiz. Baba zaten çok kemikli.
Kalk da ya.
Kalın. Gösterişli.
Onunkini vereyim mi?
Anne daha ilk defa çekilmesine rağmen daha hiç doğurmadı.
Ona bir sen şu küçük kabı yok. Ona koy.
Fizik yapısı falan zaten belli. Kendini gösteriyor hayvan. Nasip olursa 60 gün sonra Ares torunları yolda Destan Baba'nın çocukları olacak. Üretime devam. Durmak yok. Bereketli bir ay oldu. Avşar dişiyi çektik. Marla dişiyi çektik. Sırada nasipse maske dişimiz var. Gene söylüyorum arkadaşlar. Destan'la maske dişinin eniklerinden bir çiftini kanalımıza abone olan bir kişiye talihliye kurayla çekilişle belirleyeceğimiz bir kişiye hediye edeceğiz. Şimdiden hayırlı uğurlu olsun. Kanalımızı takip etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. İyi akşamlar. Evet. Köpeklerimiz ayrıldı. Dişimiz burada. Ne kızım? Ne kızım? Ne? Destan burada. Yatıyorlar. Nasipse 2 gün sonra bir daha çiftleştireceğiz. İşimizi sağlam alacağız. Tamam kızım. Değil mi Marla?